Benim favorim tabii ki Ali Koç. İşte bir kesim gençlerin Saadettin Saran'ı desteklediğini düşünüyor. otuz beş elli ve üstlerinin Ali Koç'u desteklediğini söylüyor ama ben başkanın kazanacağını, Ali Koç'un kazanacağına inancım tam. Dediğim gibi bir tane de oyun var, onu da gidip ona, ona vereceğim. Ama camianın içinde bulunduğu kaostan, işte o tavşan adayın çekilmesinden de diğerinin de kısmen güçlendiğini oy alma anlamında düşünüyorum ama ben başkanın kazanacağına inanıyorum.
Bu takımı kurup başkasına bırakma.
Bu takımı kurup da başkasına bırakmak da ben yemedim sen ye demek yani. Şuna bakmak lazım ki Fenerbahçe tarihinde herhalde Ali Koç kadar cebinden para veren bir başkan gelmemiştir. Yani Fenerbahçe başarısız olduğu zaman Ali Koç taraftar kadar üzülmüyor mu? Üzülüyor. Bence başkan, bana göre şahsi fikrim, adaylara da baktığınız zaman en doğru seçenek her zaman mevcut şartlarda Ali Koç. Bunu her zaman söylüyorum. Adaylara baktığınız zaman derken camianın içerisinde Ali Koç'tan daha dinamik, maddi manevi bir, her şeyini verebilecek başka bir aday yok. Yok kardeşim, ben size söylüyorum. Bugün Aziz Yıldırım diye bağıranlar daha dün Aziz Yıldırım gitsin diye bağırıyorlardı. Evet, ilk üç dört seneye hep anlattık anlattık bunları dile getirdik. Ama hakikaten ya şu kadro az bir kadro değil yani. Bu hegemonyayı, Galatasaray hegemonyasını Ali Koç'a destek verebilirseniz Fenerbahçe camiası yıkar. Onun dışında onu yıkabilecek maddi manevi güce sahip birisi yok burada. Ben sana söyleyeyim bu camiada.